Arkadaşlar, koronavirüsün internete bulaştığını size bugün göstereceğim. Brawl Stars bildiğiniz gibi internette. Şimdi giriyoruz. Açılmayacak. Bak biraz önce açılmadı. Şimdi açılırsa deliririm. Deliririm. Bak arkadaşlar 92'de kaldı. 92'de kalıyor. Bazen kalıyor. Yani inanın hiç çekmiyor. Söyleyeyim onu size. YouTube'a çekiyor. PUBG'ye de gireceğiz. Bugün PUBG çekelim biz de. Bak YouTube'da mis gibi çekiyor, bekle. Bekle. Bir hafta önce bak şimdi bak. Mis gibi çekiyor YouTube'da. YouTube'da mis gibi çekiyor. Şimdi geliyorum PUBG'de. PUBG'de çok güzel çekiyor. Şunu şuraya koyayım bir. Bir tane el atalım. Ben ele gireyim. Ele gireyim. Getireceğim videoyu. Evet beyler, galiba bu da açılmayacak. Evet açılıyor. Ben maça gireyim, getireceğim. Evet beyler geldik. Şimdi şuradan ödülümüzü alalım. 4 tane bundan alalım hemen. Şundan da 2 tane de kalayım. Hemen. Şuradan da ödülümüz varmış. Bir tane ceket de varmış. Oyun şeyim. Şuradan. Bakın. Oyun olmuş. Şundan 10 tane biriktirmeyeyim ben. Kim davet etsem ki şuradan? Hepsi de savaşalım için ben kendim odada bir oynayayım. Bekleyin işte hemen bir oynayayım. 3, 6. 3 seviyeli birisi var. Çok güzel. 3 seviye ise yani öyle 3 seviyeli birisi var. Seviye çok önemli arkadaşlar. Ben seviyeyi çok önemli diyorum. Çünkü bayağı bayağı bir önemli. Söyleyeyim onu da. Önemli olmasa ben niye oynayayım? Bu oyunu. Burada bir şey var. Ben şuradan silahlarımızı alalım. Şimdi başlıyor. Maça başla.
Uzi alma, Uzi'yi alma, Uzi'yi alma. Şuradan AKM'yi al. Güzel. Bu sefer de PUBG videosu çekiyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? PUBG videosu yani, ne yapayım? Size neydi skin alma şeyini de göstereyim. Bazıları ya da çoğunuz işte oyuna yeni başlamış olabilirsiniz. Light. Yani ben oynamıyorum Light'ı. Arkadaşlar, Light benim için kötü. Yani Light'ı hiç sevmem ben. Light'ı seversem yani çok kötü oynarım yine de. Benim sevdiğim çok güzel M2 var. 100 mermili. Bununla abi yargı dağıtayım inşallah. Bak abi. O ölmemeliyim ben. Size skin alma şeyini de göstereyim. Skin çok kişi ben bilmiyordur. Söyleyeyim onu da. Ben şunu alayım ya. 100 mermili silah mı bırakacağım ben? Nerede doldurayım? Doldurduk. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bekleyin. Birleşli. Arkadaşlar, leş de önemli yine de. Ben leşi sevmiyorum yine de. Leş falan almayacağım. Bizim takımda böyle herkes Türk. Gençler. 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 Alo. Şu an video çekiyorum ha. Bir numara. Bir numara. Şu an video çekiyorum. Tamam arkadaşlar, bunlar hoparlör kapalı. Benimki de kapalı olsun o zaman. Ben ölmeyeceğim. Ölmemem lazım yani. Ona dokunuyor. Abi bunlar çok kötü oynuyor. Ben leş alsam mı ki? Ben biraz yeni başladım ya, kötü oynayabilirim arkadaşlar. Bayağıdır duruyor. Yeni başlamadım aslında. Yeni arkadaşlar 2 yıldır falan duruyor. Güncellemelerinin hepsini yaptım ama hiç oynamıyorum. Brawl Stars'ı daha çok seviyorum çünkü. İşte aynı sevgide alabilir diyebiliriz.
Bu arada silah 100 mermi. Onu söylemeyi unuttum ben. Şurada bir bomba çekelim biz. Şuraya geçelim. Geç şuraya. Ha, şuraya da geç. Geç şuraya da. Şuraya bir bomba çekeyim ben. İki leş alamadık. Ben şuradan bomba çekeyim, bir yatayım. Attım. Bombayı attım. Ve patladı. Leş de alamadık. Alsak güzel olurdu da. Neydi bayağı, evet bayağı. Abi ben buradan ineyim. Benim burada 100 mermili silahım var zaten. Öldürmesinler çok kötü olur. Yani kötü olur abi ya. Ölmeyeyim hiç. Ciddi diyorum. Hiç ölmedim oğlum. Ölmeyeyim. Tamam. Bir numara. Bir numara. Bir numara. Konuşsana lan, videodayım. Videoya abone olsunlar mı? Biraz ses kısalım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ciddiyim, bot gibi oynuyor. Botlarsa ben bunların yani ederim. Mumu patlasın bir. Bizim takımdanmış. Oh yeah. Oha vallahi 100 mermi kullandık. 100. Şunu kullanayım da boş yere gitmesin. Kutunun arkasına çömeleyim. Bak oralarda bir yerde adam var. Kesinlikle biliyorum. Şimdi oraya pusunca beni öldürecek. Buralarda adam var. Bak şimdi şuradaki izi görüyorsunuz. Kırmızı şeyi sensörlü. 19. Hadi bir kır. Leş. Le.
Nice shot.
İki leş. Güzel. Güzel.
Abi beni almasınlar ne olur. Beni alma, beni alma. Beni alma, beni alma. Sıkıyorlar, beni alma diyorum abi. Almasınlar. Beni almayacaklar, tamam mı? Alırlarsa yani işten geçer. Çok kötü olur. Ben burada pusayım.
Killing spree for the blue team!
33 7 leşle kaybetmiyoruz. Kaybetmiyoruz. Cidden hiç ölmedim la ben. Vallahi mis gibi oynuyoruz. 5 leş kaldı diyor yukarıda.
The blue team is heading to a perfect win.
Doğru söylüyordur. Artık ben olsam da sıkıntı değil. Hiç yani yenme fırsatları sıfır. Ben olsam bir şey olmaz. Ben olsam bile yani hiçbir şey olmaz. Silahımız da olsun. Lan hayır. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum abi. Abim ölüyorum. Can full olsun benim. Heh, doldu. Bana şuradan sıkıyorsun. Ben şuraya geçeyim mi? Hayır, ölmeyeceğim. Ne olur ne olur abi, üçleş. Çok güzel. Çok güzel derken. Oradan bizdenmiş. Kırmızı gibi gözüküyor ya abi. Ben oralarda kırmızı adam gördüm mü? Bak. Buralarda kırmızı bir adam var. Buralarda adam var yani. Şuradaki şey yeleği ne alayım? Bizimki niye oraya gitti anlamadım. Niye oraya gitti salak galiba. Hep sadece birleş. Onu da ben aldım. Yendik. Çok güzelce yendik. Çok güzel.
Balon aldın mı?
Gitmedim kızım, yağmur yağıyor diye.
Şemsiyeyi al.
Abi.
Değil mi? Nereye git?
Abi.
Abla, yeleğe bak.
Son leşi ben aldım. Evet arkadaşlar. PUBG'yi de güzelce oynadık. Size şimdi skin almayı göstereyim. Skin'i biliyorsunuzdur. Kostüm. Bir tane şunu alayım. Hemen hepsini ve aldım.
Şuradan inşallah maç yapmıyorlardır. Ya hepsi maç yapıyor. Arkadaşlar bakın şimdi buraya basıyorsunuz. Shop'a basıyorsunuz. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Ondan sonra giysilere basıyorsunuz. Benim şundan vardı. Ne gitti? Hepsi süreliydi benimki yani. Bakın gördüğünüz gibi. Aslında benimki buydu. Bu da iyi, şaka yaptım. Bu da vardı benden. Yani bu çok favorimdi benim. Çok seviyordum. Bu da güzel bakın. Bu bende yok ama güzelmiş. Bayağı bir. Hani gözlük alsam benim yok gibi. O kadar şeyim yok. Size kendi sandığınızı açmayı göstereyim bakın. Burada sandıklar oluyor bazen. Ödülleriniz oluyor. Şuraya basıyorsunuz. Basıyorsunuz. Epic ekip kuruyorsunuz. Yani görüşürüz. Bay bay. Son bir kere de Brawl Stars açılıyor mu bakmak istiyorum. Bekleyin. Çık bir. Bir tane bakmak istiyorum. Önce açılacaksın. Hadi yarabbim. Hadi. Bir tane açıldı, patlama yapalım ya. Açıldı bakın. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Sonunda yani. Sonunda. Sonunda açıldı. Sonunda. Abi açılmasaydı üzüldüm. Ciddi diyorum yani. Yani Türk askeri. Evet. Türk askeri. Türk askeri. Evet bu. Katılıyorum.
Şey çıkmış mı? Hı. Heh. Almış Piper Penny. Güzel. 1037. Onları hiç oynamıyor yani arkadaşlar bildiğim gibi. 15 dakika olmuş. Yani görüşürüz. 10.000 like gelirse de.